Bu çalışmamızda dirsek ve kontra el tekniklerine başladık. 8 tane el tekniğini dirsek atağına karşı uygulayacağız. Evet. Elimizi 2 dakika ısındırıyoruz. Sağ sol. 2 dakikada üst ve alt sinevaliyi yapacağız. Bunlara bundan sonra ön çalışma diyeceğiz. Tekrar söylememiş olacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bununla da başlayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sağ veya sol, bir sağ bir sol. 2 dakika bunu çalıştıktan sonra 2 dakikada sağdan başlayarak pençe 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Böyle de 2 dakika pençe çalışmamız. <clears throat> Çekiç yumruk çalışmamız. Sağla başlayarak, solla başlayarak 2 dakikada bu. 2 dakika ısınmamız. 2 dakika sopalarla sinevali, 2 dakika pençe altı, üst ve alt sinevaliyi yapmamız. Ve çekiç yumrukla 8 dakika. 4 dakikamızda abaniko'yla ayıracağız. Abaniko sopanın değişik açılardan hareket etmesiyle oluşturulan bir çalışma demiştik. Bunları videolarımız 36, 43, 43'te dahil olmak üzere tekrar incelerseniz burada abaniko sinevali'nin inceliklerine ayrıntılarla değinmiştim. Bunlardan da yararlanabilirsiniz. Abaniko'yu üst abaniko yapayım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Üst 2 dakika bunu bir sağ bir sol elle, hem bu arada öbür elimize dinlendirmiş oluyoruz. Bunu 2 dakika yaptık. <clears throat> 2 dakikada bunu 1, 2, 3. 1, 2, 3. Üst, alt, üst. Alt, üst, alt. 2 dakikada bunu çalışalım. 12 dakikalık bu çalışmamız her zaman yapacağız bunu çalışmamızın başında ve buna ön çalışma diyeceğiz. Bunu da tekrar etmemiş olmak açısından hani videolarımız 3 dakika, 1,5 dakikası ön çalışmayı yaparak geçiriyordum. Ön çalışma bu. 12 dakikalık çalışmamız.
Elimizi ısındırmamız. Üst ve alt abaniko sopayla, pençeyle 2 dakika 6, çekiç yumrukla 2 dakika 8, 2 dakika üst abaniko, 2 dakika üst alt, üst, alt, üst, alt, değişik açılarda. 12 dakikalık çalışmamıza ön çalışma diyeceğiz. Evet, bugünkü çalışmamız ve bundan sonra da buna ön çalışma diyeceğiz artık yani. Tekrar tekrar aynısını yapmaya vakit kazanmak için. Teknik izahımızda, teknik yapışımızda vakit kazanmak için. Sağ dirsek vuruyor. Dirseğe eş zamanlı sağ direk. Dirsek çalışmamızı yapalım. Ellerim gergin, böyle değil. Ayaklarımın hangisi önde, hangisi arkada önemli değil. Önemli olan tek şey mücadele esnasında bir ayağımın önde olması. Önemli olan bu. Ne çok açık, ne çok dar, dengesiz. Normal yürüyüşteki duruşum en güzel duruşum demektir. En sağlam duruşum, en dengeli duruşum demektir. Eş zamanlı sağ direk. Sağ direklerimizi çalıştıralım 50 tane. Rakip sağ dirsek geliyor. 3 direk 1 2 3 4 5 6. Sol dirsek geliyor. Yumruğumu vurdum. Direkt yumruğumu. 1 2 3 4 5 6. Tekrar ediyorum. Sağ dirsek vuruyor. 2. Yumruğumu vurdum. 1 2 3 4 5 6. Sol dirseğini vuruyor. Dirseğini vururken ben de aynı ayakla istemsiz bir şekilde baskı oluşturmak için, zayıf durmamak için sağ ayağım döndü. Yumruğumu vurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. <clears throat> Çalışmaya başlarken, videoları kurarken amacım şu demiştim. İl değiştirmem dolayısıyla çalışmalarını yarıda bırakmak zorunda kalan öğrencilerimin çalışmalarına devam etmesi için, ateşsiz silahlar çalışmalarına ilgi duyan fakat kali eskrima ile tanışmamış olan kişileri bilgilendirmek için, üçüncü olarak da kali eskrimaya ilgi duyan ama yaşadığı yerde bu sanatın eğitmeni olmadığı için başlayamayan arkadaşlarımızı bilgilendirmek için, dördüncü olarak da mücadele sanatlarından herhangi bir branşta çalışmalara devam etmekte olup ateşsiz silahlar çalışmalarıyla da çalışmalarını zenginleştirmek ve bunları çalışmalarını eklemek isteyen arkadaşlarımıza faydalı olmak. Federasyonumuzu 2012'de kurduğumuz AKEF Federasyonu'nu tanıtmak. Ustam Bilal Erbatan önderliğinde kurduk. Onu tanıtmak, eğitmenlerimizi tanıtmak ve tabii ki bu sanatla hemhal olan 10 senedir bir arkadaşınız, kardeşiniz, abiniz olan Adnan Boztaş'ı tanıtmak. Bu çalışmalarımızı aşama aşama devam edeceğiz. Ama dediğim gibi artık ön çalışma izah etmesi, yapması da ziyade teknik kısımlara geçeceğiz. Ön çalışma diyeceğiz ama ön çalışmamızı da teknik çalışmamızdan önce yapmamız gerekiyor. Çünkü el becerimizin olgunlaşması için, o tekniği daha rahat yapabilmek için. Evet, bir diğer çalışmada görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi günler.